Game Guide'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fatih. Şimdiki videomuzda Survival devam ediyoruz. Ee, en son burada kalmıştık. Tam bu şekilde şuraya chest'i koymuştum hem de. Akşam olmuştu. Hemen uyuyalım şimdi. Hemen orada şey yaptığımızda iyi oldu arkadaşlar. Yani koyun bulduğumuz, koyunlu bir yerde doğduğumuz. Abi biz her şeyi yapmışız da. Bir tane odun lazım bize. Çünkü biraz odun, Allah, ne yapıyorum? Çalışma masası yaptım tabi. Artık şey değil. Şöyle bir şey arkadaşlar, çok merak ediyorum aslında bunu. Şöyle, neyse. Acayip merak ediyorum. Oluyormuş ya. Neyse arkadaşlar, bizim odun toplamamız lazım. Ben onu yaptım çünkü. Crafting table'dan balta yapacağım arkadaşlar. Biraz odun toplayacağız. Sapling de lazım arkadaşlar bize. Çünkü bu topladığımız odunları e, tekrar bulunduğumuz ortamda, yani başka adaya gidip odun toplamamak için çok lazım bir şey. Evet, hemen çevirelim şunları. yirmi beş tane oldu. Arkadaşlar dediğim gibi hayvan avlayacağız. Yemek avına çıkacağız. Ve madene üçüncü bölümde inelim ya, aynen. üçüncü bölümde madene inelim diye düşünüyorum ben. İneriz. Güzel maden bulabiliriz belki arkadaşlar yemek avına çıkınca. Dondu. Evet. Güzeldi arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar bir de evi kaybetmemek için bir şey yapmayı düşünüyorum. Ben çünkü yine kaybettim. Don, donuyor ya. Videoda olduğum için bu arada arkadaşlar birinci bölümü attım. Evet, ev oradaymış. Şöyle çıkayım ben. Neyse, suya düşeceğiz zaten. Oh, En alttaki kalsın.
Arkadaşlar şimdi madene inersek iron bulacağımızı düşünüyorum. Çünkü kısa bir iniş olacak. Kömür bulmak için ineceğiz sadece bugün. Tamam, yeter bu kadar. Şöyle eve doğru gidelim. Evimize tavan da yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tamam. Yapayım aslında ben tavanı. iki, dört, kaç? bir, iki, üç, dört olmuş. dört yeter mi ki? Neyse arkadaşlar. Bilmiyorum. Ne yaptım ben ya? Evet, iki tane saplingimiz var. Yeterli ya. Arkadaşlar şu an bunu yapmanın ne kadar zor olduğunu bilmiyorsun. Ya aslında çok basit ama shift'e basarak yapma daha kolay diyebilirim. Neyse, shift'e basarak yapacağım. Shift'e basarak yapma daha zormuş yalnız. Ya ekipman için bir chest yapacağım, ekipman koymak için. <sighs> Öncelikle koysam mı? Tamam. Tamam, yemek de yanımda kalsın. Şuradan bir chest daha yapalım. Nereye koyalım arkadaşlar? Yanına koyalım değil mi? Şuradan da bir yer açacağım. otuz sekiz tane yeterli. Yetmez mi ki acaba? Yeter ya. Bizim hemen bir şey yapmamız lazım. Yemek kaynağı. Hani ekin açısından diyorum. Oldu ya. Bir blok daha mı? Yapsak? Evet, bir blok daha olması lazım.
Şöyle. Yetmeyecek. Hadi be, kaç tane kaldı? Vardır bence. Neyse yetti ya. Arkadaşlar dediğim gibi iron bulmamız lazım bizim. Neyse o öyle kalsın. Bizim iron bulmamız lazım ve kum bulmamız lazım. Ben şimdi kuma gidiyorum. Fakat ekipmanımızı yapmadık. Ekip. Oh. Videoda bir an. Öyle olunca. Evin içi yalnız arkadaşlar burası. Dört tane var. Köşeleri koydum. İki tane var. Allah. Tamam. Chest'te de iki tane varmış be. Şuraları da doldurayım. Ortaya da bir şundan işte. Neyse. Kum bulmaya gidiyorum arkadaşlar. Küm bulmaya gidiyorum. Nasıl bir şey oldu? Küm bulmaya gidiyorum. Neyse evimiz güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Su kenarlarında olduğu için. Su kenarlarında arayacağım ama görünürde burada kum yok. O kömür. Meşale için geri olacak kömür ve taş gerek olacaktır. Şöyle hem iki level olalım. Hadi be. Şurayı da kazayım ki arkadaşlar bunları kazdıktan sonra şey yapmak için. Ha tamam. Neler atlıyormuş. Şunları da alayım ki. Evet. Iron çıkıyor mu arkadaşlar tahtayla? Hiç bilmiyorum. Bir tanesini denemek gerekir mi? Gerekir ya. Bence çıkmıyor. Abi çıkmıyor doğru ya. Taşla çıkıyor. Evet ben biliyordum taşla çıkıyor. Ya baltayla mı öldüreyim illaki? Pişiririz arkadaşlar onları da.
Şöyle toprak kullanacağım. Dur. Evimiz nerede? Evimiz nerede? Arkadaşlar ev sıkıntısı çok yaşıyorum. Bir de burada da bir maden var. Ve a, daha deminki yerden bu. Evet, biraz yemek avlayalım ve video sonu gelecek arkadaşlar. Kum bulamadım. Görünüşte yok. Video uzamasına sebep oldum. Kum mu? Evet, inşallah kumdur. Sanırım kum ya. Var zaten. Kum mu? Yok, kil tozuymuş böyle bir şey. Oradaki de kil tozudur ya. Şimdi ben biraz tavuk keseceğim. Pişireceğim ve videoyu bitireceğim. Şunları da bırakayım. Odunlar kaldı arkadaşlar. Yok ki ya. Yok. Yok işte ya. Yapamayacağız. Hemen meşalelerden biraz koyayım. Ve arkadaşlar alt katı yapalım. Bence de alt katı yapalım. Evet, bu şekilde bir alt kat olacak. Alt katta çok bir şey olmayacak yani. Çok bir şey beklemeyin. Şöyle küçük bir alan yapacağım. Yatağımızı koyalım hemen. Bu alan sadece yatmak için kullanıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci videonun daha sonuna geldik. Hemen şurayı da yapayım ben ya. Şöyle. Ekinimiz yok. Ben burayı yapacağım maşallah. Şurada var. Tohum yedi tane. Ekeyim.
Evet arkadaşlar, üçüncü bölümde madene ineceğiz. Su kovasıyla şuraya su dökeceğim. Efe, Efe yerini değiştireceğiz ve videomuz bitecek. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim.